Aa, bu korna sesleri de ne? Aa, burada trafik çok sıkışmış. Ay bir kaza mı var acaba? Neden trafik böyle sıkışmış Onur Miraç? Biliyor musun anneciğim?
Anne, sen de çizdin.
Aa, bakar mısın?
Ben de çizdim.
Sen getirdin. Onur Miraç arabalarını buraya koymuş ama arabalar gidemiyor. Trafik sıkışmış. Aceleleri varmış anneciğim. Eyvah, arada bir ambulans sıkışmış. Bakar mısınız? Ya hasta varsa içinde? Ne yapacağız? Ay bakın Monster Jeep var. Neler neler var bu sırada. Kamyonlar var, ambulans var, otobüs. Ay kornalara basıyorlar hep. Ay ne yapacağız ya? Aa. Onur Miraç, ambulans sıkışmış. Bu arabaları teker teker artık yolu açmamız lazım. Hasta var diyor. Ay ambulans geçemiyor. Ambulansa yol vermemiz lazım. Anneciğim hadi bu arabaları buradan yavaş yavaş çekmemiz lazım.
Ben ne dedi? Ben ne dedim şimdi?
Ne diyecek şimdi? Ay bakar mısınız? Bütün arabalar sıkışmış. Ay. Sanırım polisin gelmesi lazım buranın açılması için.
Ne dedi?
Yolu açın, hasta var diyor. Bir daha diyecek mi acaba? Ay bir daha diyor. Ay trafik sıkışmış. Bütün arabalar korna yapıyor. Hasta var, yolu açın diyor. Ay bütün arabalar korna yapıyor ama galiba polisin gelmesi lazım. Polis mi gelse? Ah polis geldi. Anneciğim hadi sen polise yardım et, yolu açın. Onur Miraç hadi teker teker bu arabalar polis yolu açacak şimdi. Bakar mısınız, sıkışıp kalmışlar.
Aa, okuyamam.
Aa evet, orada da küçük bir otobüs en önde kalmış, korkmuş galiba. Öyle mi? Ha, polis kendi çekecek arabaları. Peki çeksin bakalım. Küçük otobüs gitti. Aa yol açılıyor. Önce ambulansın yolunu açmamız lazım. Evet, sarıyı da mı göndersek? Ne yapsak, sarı otobüs de açsın yolu. Gitsinler değil mi anneciğim? Ambulansa yol. Peki şöyle yapsak geçebilirler mi Onur Miraç? Şu bu tarafa çekilse. Ne dersin?
Çi, çi,
Bunları da açalım. Bak bu da gitsin.
çi, çi, Bak, şuradan geçebilir mi bu?
Evet, oradan geçebilir bence. Dene bakalım ambulansı. Şuradakiler de buradan geçsin. Ambulansı oradan çıkartmayı dene bakalım. Ambulansta hasta var. Polis de geldi bakın. Polis şu an yolu açıyor. Anneciğim ambulansı aradan çıkart bakalım sen. Ay. Polis var, ambulans var. Her yer karıştı. Siren sesleri, korna sesleri. Aa, ambulansın yolu açıldı. Aa, ambulans yaşasın. Ambulansı kurtardık. Artık yol açıldı. Polis kurtardı. Bakın polis nasıl kurtarıyor. Polis helikopter gibi altına alarak kurtarıyor. Evet, bütün arabalarımız. Sırada küçük araba var, mavi araba.
Anne, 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 anne.
Efendim anneciğim.
Bu araba kendisi gibi, bu araba çünkü çok güçlü.
Aa evet, o araba kendi gidebilir mi? Çok mu güçlü mü o?
Bak, size göstereyim bak.
Bakalım. Aa bakın o araba çok güçlüymüş. Kendi gitti. Bir daha göstersene anneciğim onu. Aa ne güzel gidiyor.
Bak, bir de nerede gidiyor bak.
Şu kapının en geriden gönder bakalım. Oradan gönder bakalım bize onu. Ne kadar güçlüymüş bakın bu mavi. Ama bu tarafta bize doğru gönder anneciğim. Buraya gel. Heh.
Bak, nereden
Buradan gönder. Bu aradan gönder. Arabaların arasından gönder. Arabaların.
nereden gidiyor bak.
Tam şu iki arabaların arasından. Aa, halıda bile gidiyor. Ne kadar güçlüymüş. Bakın ışıkları da yanıyor bu araba. Çok güzelmiş.
O, o benim yeni oyuncağım.
O senin yeni oyuncağın mı? Yeni değil anneciğim. Bu çok oldu bunu alalı. Aa, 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 Onur Miraç ne yapıyor bu ya? Eyvah gitti, çabuk getir. Bütün trafiği yine birbirine kattı. Getir bakalım o arabayı yine. Koy bakalım, traktörü de götürebilecek mi? Aa, gerçekten çok güçlüymüş. Bakar mısınız? Bütün eyvah! Aa, Monster'ı da götürüyor. Aa, sen ne kadar güçlüsün küçük araba. Küçük duruyorsun ama gerçekten çok güçlüsün ya. Aa, Onur Miraç <laughs> neler yapıyor bu küçük araba ya?
Şu tarafa gitsin bakalım.
Bakalım şu tarafa gitsin. Onları da götürebilecek mi? Olmuyor mu anneciğim? Götüremedi mi? Götürebiliyor ya. Bütün traktörü bile götürdü o. Yönü ters geliyor galiba birazcık parkede. O yüzden anneciğim ilerleyemiyor. Bu tarafa doğru gönder bakalım.
Ah! Ya ne oldu? Trafik tekrardan birbirine karıştı. Hemen polis gelsin. Ne yapıyorsun öyle ya? Yapma.
Domuz sesi çıkartıyor.
Ah! <laughs> Domuz sesimi çıkartıyorsun. Onur Miraç, bu araba ters döndü. Değişik değişik şekiller yapıyor. Baksana. Aa! Onur Miraç uyuyor. <laughs> Aa, bakar mısınız bu araba neler yaptı böyle? Polisin önüne geçti. Polis.
Bak, bakın şimdi bir şey göstereceğim size.
Ah! Polis geliyor ama.
Bir şey göstereceğim size.
Göster bakalım şimdi bize bir şey.
Bak. Bak.
Aa, polisin de polise bile, polis sana ceza yazacak küçük araba. Polis yerinden oynatamazsın. Polis çok güçlü.
Bir oynattım.
Aa, aa yapma öyle. Şimdi polis sana ceza yazacak. Neler yapıyorsun küçük araba? Aa, bu araba çok yaramaz çıktı ya. Ufacık tefecik ama çok yaramaz çıktı. Bütün trafiği birbirine kattı. Arabaları birbirine kattı. Getir bakalım anneciğim tekrardan. Ay iyi ki ambulansla yol açtık. Yoksa ne yapacak? Ah! Onur Miraç ne yaptı bu küçük araba? Ay ittiriyor gerçekten. Küçücük boyuyla bütün arabaları birbirine çarpıştırdı. Ah! Polisten kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Polis onu yakalasın, buraya geldi. Ay Onur Miraç kaçacak galiba.
Kaçıyor.
Kaçıyor, kaçıyor. Nereye gidiyorsun? Ah, burada da birbirine kattı trafiği. Küçük mavi araba nereye gidiyorsun?
Kaçıyor. Gidiyor, gidiyor.
Nereye gidiyor anneciğim? Getir onu buraya. Bu tarafa ver.
Gidiyor.
Aa, küçük mavi araba orada gidiyor. Getirsene anneciğim onu buraya.
Gidiyor.
Hadi getir bakalım burada bak. <gasps> Ay gidiyor Onur Miraç, yakala. Kaçtı, polis onu yakalayacak şimdi. <gasps> Çabuk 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 çabuk. Ah, koltuğun altına gitti. Eyvah eyvah. Onur Miraç ne yapacağız? Gö- Aa, geri geliyor. Nereye gitti ya? <gasps> Ay bunu neden buraya attın anneciğim? Ah, yine gitti ya ama kayboldu. Aa geldi. Aa Onur Miraç koltuğun altından çıktı. Şimdi kapının arasına mı girdi? <gasps> Ay ne buldun? Aa atı mı? <gasps> Ay. Ay gitti, mutfağa girdi şimdi de. Anneciğim antrede götür, burada değil. Hayır hayır oraya değil. Buraya bırak. Bu aradan gitsin, buradan bırak.
Ay yine gidiyor Onur Miraç. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Allah! Yine trafiği birbirine katacak. Arabaların üstüne doğru gidiyor. Arabaların üzerine gidiyor anneciğim. Kaçıyor mavi araba, kaçıyor. Polis de onu yakalamak için uğraşıyor ama galiba yakalayamayacak polis onu. Ay mavi araba. Işıkları da yanıyor bunun. Çok güzelmiş ışıkları. Nereye? Aa, yine koltuğun altına kaçtı. Yakalayamadık ya Onur Miraç. Çok yaramaz çıktı. Nereden çıkacak ki? Ah, yakaladık, buradan çıktı. Aa, jipe kafa tutmaya gidiyor ama sen jipe kafa tutamazsın. Anneciğim hadi kapatalım artık. Küçük arabayı takip etmeye devam ediyoruz arkadaşlar. <laughs> Kapatıyoruz.
Ne bakmıyorum?
Tamam arkadaşlar, el sallayın, biz oynamaya devam edelim. Onur Miraç çok eğlendiği için kapatmak istemiyor. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. En güzel abla kardeş videoları için. Ah! Ne yapıyorsun? Eyvah! Aa, Naz ile Övünç kanalında takip etmeyi, Övünç ile Naz kanalında takip etmeyi unutmayın. <gasps> Ne yapıyor? Onur Miraç çıldırdı. Çılgın bir şoför oldu bakın. <gasps> Ne yapıyorsun anneciğim sen böyle? Ay Onur Miraç her yere eyvah kaza yaptın. <gasps> Ay bu pijamalarını niye böyle yaptın? Her yeri dağıtmışsın odanı, her yere her şeyleri atmışsın. <gasps> Çabuk ah, ah yakalayacağım. Eyvah eyvah kaza yapacak şimdi. Ah. <gasps> Oo, çok kötü çarptın. Anneciğim neden öyle yaptın? Her yere her şeyler dağılmış. <gasps> Bakın Onur Miraç bugün çoğu şu an çok çılgın. Elin acıdı değil mi? Bir şey oldu mu? Çok çılgın ya. Ay eyvah! Oo, kaza yaptın. Çiftlik evine çarptın. Şimdi ne olacak?
Anne, anne.
Efendim?
Arkadaşlar, bak ben kapıyı açarım. Benim farım patladı.
Hey, arkadaşlar o kapıya çarpmış, farı patlamış.
Bakar mısın?
Bakayım.
Bakar mısın?
Hey, nereye düştü peki farın? Şu pijamalarını al bakayım. Neden bunları buraya attın? Hiç, hiç komik değil Onur Miraç.
Bak.
Hey, Onur Miraç'ın farı patladı. Ay, ay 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 ay. Tamam bir daha yapma, bir daha patlayacak. Of, hadi biz artık kapatıyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Ay Onur Miraç videoyu kapatmak istemiyor çünkü size göstermek istiyor ama ben böyle seni takip edemiyorum anneciğim.
Sana bir enerji geldi. Onur Miraç'a fazla enerji geldi. Şu an bir o tarafa bir o tarafa. Oo, jipi kalktı havaya, bakar mısınız? Farının biri nasıl patlamış? Göster bakalım arkadaşlarına tekrardan. Aa, Onur Miraç çıldırdı. Nerede farının biri? Biri orada sağlam olan. Oo, bu da çatlamış. Ne yapacağız? Yok farı. Galiba tamire gitmeliyiz. Hop! Oo, gitti. Hadi bakalım kapatıyoruz şimdi. Oo, Allah! Tekrardan çarptı ya. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Övünç'le Naz kanalını da takip etmeyi unutmayın. Eyvah! Tekrardan far kırıldı. Biz konuşmaya ve videoya devam ettikçe sanırım bu jip paramparça olacak. Artık kapatıyoruz.